Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür canlarım. Kalktım, uyandım. Bir, bir kahve yaptım şu anda kendime. Kahve içeceğim. Onun dışında da sizlere video açayım dedim. Açılış videom yoktu çünkü. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Ee, benim için her şey yolunda sayılır. Ee, güzel yani. Ee, kış geldi buralara. Bayağı bir soğudu havalar ama onun dışında bir sorunum yok. Yani kış ayı umarım çok sert geçmez diye düşünüyorum. Umuyorum daha doğrusu. Onun dışında canlarım sizler için video çektim. İndirim videosu biliyorsunuz artık e, geçenki e, videomda da görmüştünüz izlediyseniz. E, yazlıklar gelmeye başladı. Bazı yerler bikinileri koymaya başladı. Sevgililer günü şeyleri gelmeye başladı diye çekmiştim. E, o yüzden kışlıkların indirimde olduğunu düşünerek e, gittim, video çektim. Gerçekten de indirime girmişler. E, çünkü bir dahaki aya kaldığında ya da ay sonuna kaldığında bulamayabiliyorum. Yavaş yavaş kışlıkların yerini mevsimlikler alıyor çünkü. Ya da direkt kısa kollular almaya başlıyor. O yüzden riske atmayayım dedim. İndirimi kaçırmayayım, sizler için çekeyim istedim. Onun dışında böyle yani başka bir şey yapmadım canlarım. İşe gidiyorum, geliyorum. Bugün doktor randevum var. Bugün doktor randevuma gideceğim. Bakalım ne diyecek. Demir aldım. Demir almaya devam edeceğim. Bir kere daha alacağım. Ee, sigorta burada farklı canlarım. Yani şöyle sigorta <laughs> Türkiye'deki gibi değil. Ee, istediğiniz şeyi alamıyorsunuz. Sigorta sizi e, reddedebiliyor yani. Doktor ne kadar yazsa da gönderse de e, sigortanın approve yapması lazım. Kabul etmesi lazım. E, şimdi iki demire kadar kabul etmiş. Ondan sonrasını kabul edip etmeyeceğini göreceğiz canlarım. Maalesef bazı haplarda da öyle yapıyor. Yani <clears throat> burada zaten ne istediğiniz doktora gidebiliyorsunuz ne de istediğiniz e, ne bileyim işte şeyi alabiliyorsunuz. Sigortaya bağlı bir şey, onu diyeyim. Öyle yani atıyorum hani Türkiye'de e, atıyorum mesela Ankara'da yaşıyorsunuz ama böyle çok iyi bir doktor İstanbul'da. İstanbul'a gidiyorsunuz siz hani ona görünmeye. Ama burada öyle değil canlarım. Sigorta mesela buradaki benim sigortam başka şehri e, şey yapmıyor, cover yapmıyor. Ancak başka şehirde böyle e, acil durum olursa hastanenin aciline gidersem karşılıyor. Normal bir doktora gidersem karşılamıyor. Ki burada bile yani yaşadığım şehirde de e, sigortaların isim yani özel sigortalar olduğu için sigortaları E, her doktorda olmuyor. Her doktor kabul etmiyor. Her, her doktor her sigortayla çalışmıyor mesela. Ay, o sigortayı kabul eden doktora gitmemiz lazım. Mesela benim sigortamın ismi A ise o A'yı kabul eden doktor bulmam lazım. Böyle bir şeyler oluyor burada canlarım. Yani e, Türkiye'den farklı sigorta olarak, sağlık sigortasından bahsediyorum tabii. Böyle canlarım. Onun dışında dediğim gibi başka bir şey olmuyor. E, umarım sizlerin beğendiği, sevdiği bir video olur. Kapanış videosu çekmeyeceğim çünkü. E, kapanışı siz videoyla göreceksiniz canlarım. O yüzden şimdiden hem bu açılış videosu olsun hem de kapanış videosu olsun istedim. Ee, dediğim gibi umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim, mutlu olurum canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Evet canlarım, ben geldim. Bugün doktor appointment'im vardı, e, randevum. Daha doğrusu e, kansızlıktan dolayı demir vereceklerdi. E, yaklaşık bir saat falan sürüyormuş. Şimdi geldim, taktılar. Şu şekilde gördüğünüz gibi
Yep, gotta make sure I grab the right one.
bir kırk kırk beş dakika vereceklermiş. Sonrasında da serum verecekler galiba. Ee, biraz halsizlik, baş ağrısı yapabilir dediler. Bir de ilk sefer diye şöyle zil koydular. Buraya da yanıma. Böyle canlarım. Çok düşükmüş. Ee, düşük olduğunu biliyordum ama doktor sonradan bir daha aradı.
Sometimes they take her up front if they're.
Çok düşük diye ve haftada bir kere gelip böyle e, verecekler. Ne, ne kadar süre bilmiyorum. Kaç hafta verecekler bilmiyorum. dört beş hafta veriyorlarmış galiba. Böyle ben de sizlerle paylaşmak isterim canlarım. Birazdan görüşürüz. Evet canlarım, şu anda Columbia'ya geldim. Bunlar yirmi bir doksan dokuza inmişler. Bunlar bayanlar için olandı. Renkleri çok hoş. Böyle havlu şeklinde olanlardandı. Bunlar da sweatshirt. Bunun fiyatı da on dokuz doksan sekiz, yirmi dolar diyebiliriz canlarım. Bayan bölümü bu taraf. Clearance yazıyor zaten bakın. Yani e, indi, clearance demek indirim demek zaten. E, yani en iyi indirim demek. Bu da on dört doksan küsüre inmiş canlarım. <clears throat> Yelekler vardı. Şunlar yelekti ama <clears throat> rengi hoşuma gitmedi. Yani çok yeşili çok geldi bana. Bunu pek beğenemedim. İçi arka tarafı bakın ter şey olanlardan. Bu da yirmi dokuz yirmi dört dolara düşmüş canlarım, yirmi beş dolara. Onlar çok sıcak tutuyor. Böyle içi şey olanlar. O parlak olanlar canlarım. Kabanlar yetmiş dokuz dolara düşmüş. Yani burası marka olduğu için e, biraz daha pahalı. Bence başka yerlerde eğer bulursam kaban daha ucuza bulabilirim diye düşünüyorum canlarım. Bir de yüzde onda şey buradaki indirimin, bunlar da otuz dokuz doksan dokuz kırk dolarmış. Kasaya gidince yüzde onda orada indirim alıyormuşuz. Yani buradaki indirimli fiyatının üstüne bir de kasada da veriyorlarmış. Bunun fiyatı buymuşmuş normalde. altmış dokuz küsüre inmiş. Erkek yerine geçtim canlarım. Erkek kabanları. yüzde elli indirim diyor. yüz altmış dokuz küsüre inmiş bu da. Bu sıcaklık şeyini gösteren foto yüz altmış dokuz dolar. Hmm. Tabii yüzde elli indirim dediği bu yüz altmış dokuzun içinde mi bilemedim. Onu kasada gidip öğrenmem lazımdı ama bu da iki kat şöyle gördüğünüz gibi. Bunları şöyle bir şey oluyor canlarım. Yani çıkarabiliyorsunuz içindekini ve sade tek kat olarak da giyebiliyorsunuz. O güzel bir özellik. Böylelikle hem böyle çok soğuklarda kalınlaştırabiliyorsunuz. Çok şeylerde de inceleştirebiliyorsunuz. Bakın bunlar çok sıcak tutuyor. Böyle şey gibi görünse de yüz altmış dokuz doksan dokuz diyor bu da. Ama dediğim gibi yüzde elli indirim var. Kimisi doksan dokuz dolar, kimisi yüz on dokuz dolar gördüğünüz gibi canlarım. Ay hapşırdım, <laughs> kusura bakmayın. Ee, aslında o kadar hoşuma gitmedi kabanların kesim tarzı olarak ama Bakın bunlar da böyle kalınlardan. Dediğim gibi iki kat olarak giyebiliyorsunuz. Sıcak tutuyor. Termal diye geçiyor zaten bunlar. Bakın iki, bunun çıkartabiliyorsunuz bu beyazını mesela. Sadece dışını normal mevsimlik olarak da giyebilirsiniz. Bunun rengi hoşuma gitti. Burada var bir tane. Bu ince ama bakın bunlardan gene sıcak tutuyor. Yani ama inceydi yani. Hani dışından ellediğinizde bazıları kalın olur ya. Bu ince. Bu da doksan dokuz doksan dokuza inmiş, yani yüz dolara. yirmi beş dolar kupon veriyorlarmış canlarım. İndirim bir dahaki alışveriş için. Bakın e, Nisan'a kadar, Mart'tan Nisan'a kadar geçerli. Ama yüz yirmi beş dolarlık bir harcama yapmanız gerekiyormuş ki o yapılır zaten.
Bu da daha ince. Yani bakın.
Fiyatlar o kadar çok aşırı düşük değil çünkü. Eğer kaban alırsanız. Bunlar seksen dokuz doksan dokuza inenler de var. Bunlar ince tarz olanlardan ama gene içi böyle sıcak tutanlardan. Bunları şey yapamıyorsunuz ama canlarım. Yani bunları böyle giyiyorsunuz. Bunların içini çıkartamıyorsunuz. Hani iki kat olmayanlar bunlar, ince olanlar. Bakın yetmiş dokuz doksan dokuza var. Şöyle yelekler var. Bunlar da elli dokuz doksan dokuza inmiş. E, yeleklerin içi de sıcak tutanlardan zaten. Bakın hit yazıyor. Yani normal yelek yok gibi bir şeydi zaten. Hepsi böyle içi şey olanlardandı. Hemen yanında şöyle şey mont, şişme, <laughs> şişir, yani şişmiş gibi duran montlardan var. Kalın montlardan. Bunun içinde şey yoktu canlarım. Sıcaklık şeyi yoktu. Sadece mont. Fiyatı da bu. yüzde elli additional diyor. Ya sanırım bu fiyatı yüz otuz dokuz doların, yani yüz kırk do-, dolar iniyor diye düşünüyorum ben yani. Çünkü bence yüz kırk dolar bu, bu zamanda Ocak ayında pahalı bile yani. Çünkü mevsimi yavaş yavaş bitmek üzere. yüzde elli indirim de kasada bence veriyorlar diye düşünüyorum.
Yelek mi kaban? Kaban yok, yelekmiş pardon. Bu da yelek canlarım. Şöyle sizlere göstereyim istedim şöyle uzaktan. Ee, bu da yelek ama bu da e, bu tarz bir yelek. Yani ince, mevsimlik, üzerinize giyip çıkabileceğiniz. Bunlar da yine yelek. İçi sıcak tutanlardan bunlar da canlarım. yetmiş dört, yirmi dört doksan sekiz diyor. Gördüğünüz gibi fiyat gayet güzel bence, yirmi dört dolara inmiş, yirmi beş dolara. Bunlar da yelekti canlarım ama ince yeleklerden de. Şöyle pijama türü de vardı buralarda böyle bu şekilde. <clears throat> Bu da daha böyle büyük bir yelekti. Extra large galiba. İki renk. Bu mavi daha uygun sanki bana göre renk olarak. Her şeyle gider gibime geliyor. Bunlar da montlar hemen yan tarafında. Birlikte koymuşlar hepsini birlikte canlarım. Tek elimle çekmesi zor diye bazen kamerayı kapatmak, kapatıp tekrar açmak zorunda kalmıştım canlarım. Bu da kırk dört doksan sekize inmiş. Ama yüzde on indirim diyor orada. Dediğim gibi kasada o da belki daha aşağıya iner. Bu da ince görünümlü ama içinde, e, bu hit olanlardan, sıcak tutanlardan. Burada erkeklerin ki bunlar da yirmi bir doksan dokuz. İlk girişte bayanlarınkini göstermiştim canlarım. Şöyle önü ufak azıcık fermuarlılardan bunlar da.
Bu arada bu geldiğim Columbia e, Outlet'in içinde, A V M'nin içinde ve Outlet A V M. Yani bir tık daha indirimde olan bir A V M canlarım. Bunlar bayanların bölümü. Düşürdüm. <laughs> Şimdi ayakkabılara geldim canlarım. Bu ayakkabılar yüzde elli indirimmiş. elli dokuz doksan dokuz diyor. Buy one get one yüzde elli pardon. Ee, birinci değil ikinci alana yüzde elli indirim varmış canlarım. Buy one get one fifty dollar. Bu waterproof diyor, yani su almıyor. Almayan <clears throat> botlardanmış. Bu da hit içerisinde hit olanlardan canlarım. Bakın aynı montlarda olduğu gibi bunların içinde de o alüminyum folyo gibi olanlardan var çünkü. Bunları çok giyiyorlar bu, bu tarzları insanlar. Böyle kar yağmur yağmadığı zaman sıcak tuttuğunu söylüyorlar. Bilmiyorum canlarım, ben almadım. Bunun rengi hoştu. yetmiş dokuz doksan dokuz. Bu da aynı buy one get one fifty percent diyor. Yani yüzde elli indirim ikinci alana. Mix color demişler bunlara. Bunların kimisi kırk dokuz dolar, elli dolar, kimisi altmış dokuz dolar. otuz dokuz dolarmış bakın bunlar canlarım. elli dokuz doksan dokuzdan inmiş. <clears throat> Bu da bayanlar için yelek on dokuz doksan dokuza inmiş. Yine ayakkabılara geldim canlarım. Hemen ayakkabıların yanlarındaydı. Oradan geçerken öbürkünü de çektim. Bunun rengi hoşuma gitti. Bu da hoştu. Bakın içi alüminyum folyo olanlar gibilerden. Bunlar sıcak tutanlardan canlarım.
<clears throat> Waterproof diyor, yani su almayan, su geçirmeyenlerden. Şu çok hoşuma gitti. İç, dışı kadifemsi gibi olanlardan. İçi de böyle tülü tülü. Çok hoş duruyordu. Beyazlı ama çevresi hani çabuk kirlenir. Ama yağmurun falan yağmadığı zaman da güzel olur diye düşünüyorum. Hoş duruyor bence. Evet. İçi de böyleydi. Bunlarda da gene yüzde elli indirim. Üstünde de bakın kırmızı şeyler var. Onlar fiyatları canlarım. Bugünlük benden bu kadar olsun canlarım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay canlarım.